Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta DevExpress ve katmanlı mimari yapısıyla oluşturacağımız cafe otomasyonu serimizin 79. dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde arkadaşlar hızlı satış menüsünü oluşturacağız. Şimdi üzerinde çalıştığım projede bu işlemi gerçekleştirdim. Sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra projemiz üzerinde bu işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle ki mesela şu an masa 2 dolu. Şöyle siparişlere geçtiğim zaman şöyle sağ tarafta şöyle bir hızlı satış menüsü yaptık. Burada sıcak içeceklerden mesela hangileri hızlı satış, yani en çok satılan veya soğuk içeceklerden ya da tatlılardan artık kaç tane menü varsa bu şekilde burada görünüyor. Bu menüler içerisinde de hangi ürün hızlı satış olacaksa o ürünü burada görüntüleyebiliyoruz. Evet, şimdi burayı kapatıyorum. Kendi projemizi açıyoruz. Evet, şurada hemen açalım onu. Bu arada SQL Server'ı da açıyoruz. Şimdi tabii diğer projede çalışırken veri tabanına bir alan ekledim. Ürünler tablosu için. Tabii farklı şekillerde yapılabilir bu işlem. Ayrı bir tablo oluşturarak yine yapmak mümkün. Ancak ben ürünler tablosu içerisinde yaptım. Yani şu şekilde hemen tabloları bir açıyorum. Ürün tablosundaki ürünlerimizi, kayıtlarımızı açıyoruz. Burada hızlı satış adında bir kolonumuz var. True veya false şeklinde. True'lar true olduğu zaman hızlı satış, false olduğu zaman hızlı satış değil şeklinde.
Evet, bu şekilde tanımladık. Şimdi bunu programı ben çalıştırdığım zaman zaten bunun silinmesi lazım. Çünkü burada herhangi bir işlem yok ürün tablosu için. Hemen onu da gösteriyorum. Evet, şu an burada hızlı satış adında bir alan yok, görünmüyor. Dolayısıyla çalıştırdığım zaman silinmesi gerekiyor. Çünkü biz migration'ı zaten otomatik hale getirmiştik önceki derslerimizde. Bir bakalım. Evet, şu anda çalıştı. Tekrardan yeniliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda burada hızlı satış adında bir alan yok. Evet. Şimdi onu ekleyeceğiz. İlk önce bu işlemi yapacağız. Hemen prop dedikten sonra tab tuşuna basıyorum. Evet, türünü bool olarak belirliyoruz ve adına da hızlı satış diyorum. Evet, varsayılan değerini false olarak atıyorum. Bu arada bunu şöyle üste alalım. Tarihten sonra. Evet. Evet, şimdi çalıştırdığım zaman hızlı satış alanının ürünlere eklenmesi gerekiyor. Daha sonra diğer işleme geçeceğiz. Evet, tamam, program çalıştıysa eklenmiş demektir. Evet arkadaşlar. Evet, hepsi false olarak görünüyor şu anda. Evet, bu arada açık olan sayfaları kapatıyorum ben. WinForm altında Şöyle masa siparişleri olacak. Evet, orayı açıyoruz. Masa siparişlerini açıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya sağ tarafa bir hızlı satış menüsü oluşturacağız. Şimdi onu nasıl yapalım? Şöyle küçültebiliriz. Hatta şunu da büyütsek fena olmaz. Tamam, şöyle büyütelim. Bir de Windows durumunu da, yani program şu form açıldığı zaman bu da maximized olsun. Evet, burası tamam. Şimdi şu gridimizi de ayarlayalım. Grid de şöyle olabilir. Evet, paneli de ayarlamamız gerekiyor. Paneli de şöyle yaptığımız zaman geri alıyorum. Herhangi bir işlem yapmadan tekrar bir bakalım şöyle ne yapabiliriz. Hemen bakalım. Şöyle front dediğimiz yok. Send to back diyorum. Panel kontrol için şunu kaldırıyorum. Tamam. Aynı zamanda şu diğer grid kontrol içinde. Tamam. Şimdi bu kısmı kendinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Şöyle düzenliyorum ben.
Şimdi şuradaki paneli ya da şöyle yapsak daha iyi olur. Buradaki ayarları yapalım önce. Hemen buradan bir tane arkadaşlar xtra Tab Control aracı var. DevExpress aracı. Bu da Windows aracı olarak Windows aracından hangisine denk geliyor? Hemen onu da paylaşalım. Tab Control var arkadaşlar. Yani buna denk geliyor. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Gerekli ayarlamalar yaptıktan sonra. Yani hemen hemen aynı. Evet, xtra Tab Control. Bunu ben sağa doğru dock özelliğini sağa doğru olacak şekilde ayarlıyorum. Tamam. Evet, panelimiz yukarı doğru olsun. Tabi bunu düzenlememiz lazım. Eğer bu şekilde bir görüntü oluşmuşsa şu ikisinden bir tanesi öne çıkar, şu olması lazım. Evet, bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Şöyle çektiğimiz zaman sanırım şöyle düzenlenebilir. Evet, bu şekilde kalsın. Şimdi şunu biraz aşağı doğru genişletsek fena olmaz sanırım. Tamam, bu şekilde kalabilir. Şunu da şöyle biraz genişlettik mi? Bu kısmı tamamdır. Şimdi grid içinde evet doldur dedik ancak tabi bunu da düzenlememiz lazım. Evet, front dedikten sonra bring to front dedikten sonra bu şekilde görüntümüz oluşuyor. Evet, burada arkadaşlar tab page'leri biz dinamik hale getireceğiz. Dolayısıyla bunları siliyorum.
Şuradan da silebiliriz. Şurada tab page'ler remove dedikten sonra bu şekilde siliyoruz. Evet, son durumu bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi bizim burada hemen menülerimize bakıyorum. İlk iş olarak şu menüleri birer tab page olarak göstermek olacak. İlk işimiz bu. Burada bizim 3 tane menümüz var. Tatlılar, işte sıcak içecekler, soğuk içecekler, tatlılar. Ayrı bir tane daha oluşturayım. Şöyle pastalar olsun. Tamam. 4 tane olsun. Evet, şimdi kod kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şuraya yapıcı metottan sonra buraya bir metot ekliyorum. Public void, geriye değer döndürmeyen bir metot. Hızlı satış. Şimdi modelimizi tanımlıyoruz. Bu arada şöyle üstte de bir menü dal tanımlıyorum. Evet. Şimdi bu işlemden sonra variable model dedik. Menü dal nokta get all. Context'i gönderiyoruz parametre olarak. Evet, modelimiz bu. Şimdi for each ile modelimizi dönüyoruz. Koleksiyonumuz model. Buna da item diyorum. Variable. Şimdi tab page'leri ekleyeceğiz. Page diyorum. New xtra tab page. Xtra tab page. Evet, geldi arkadaşlar. Tamam.
Page nokta text. Ne olacak? Item nokta id nokta, daha doğrusu text'i item nokta menü adı olacak. Sonra page nokta name, name özelliği de verelim. Yani vermeyebiliriz. Lazım olabilir belki bu şekilde. ToString dememiz lazım. Evet. Ardından page nokta dark özelliği, bunu da fill diyorum. Doldur. Daha sonra bunu xtra tab control 1'in ayarlarına eklememiz lazım. Xtra tab control 1 nokta şöyle add dediğimiz zaman çıkar mı? Controls nokta page ya da add control şöyle tab, evet, tab pages nokta add dedikten sonra ne diyeceğiz? Page diyeceğiz. Evet, bu şekilde bir bakalım. Bunu tabii çağırmamız lazım yapıcı metotta. Hemen ona da bakalım. En sonda şurada bir yerde hızlı satış metodunu çağırıyorum. Evet, bu şekilde bir bakalım. Menüler oluşmuş mu? Siparişlere bakıyorum. Evet, sıcak içecekler, soğuk içecekler, tatlılar ve pastalar şeklinde oluşmuş arkadaşlar. Bu arada biz şunu niye ekledik? Onu siliyorum. Bununla işimiz yok şu anda. Zaten direkt ekleniyor. Şimdi bakalım.
Evet arkadaşlar, menülerimiz sağ tarafta oluşmuş durumda. Şöyle yaptığımız zaman da tamam. Şimdi bir sonraki dersimizde de şu sıcak içeceklerden mesela hangisi hızlı satışsa veya soğuk içeceklerden hangisi hızlı satışsa onları burada görmemiz lazım. Tabii aynı zamanda bir de şurada ürünlerde bir değişiklik yapmamız lazım. O ürünlerdeki değişikliği de gerçekleştirmemiz lazım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.